Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hazreti Mehdi hakkında videolarımız devam ediyor. Hadis-i şerifler daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi Hazreti Mehdi hakkında 1050 kusur tane hadis-i şerif paylaşacağım demiştim. İşte bu videolarımız bitene kadar devam edecek. Mutlaka bizi takip edin. Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: bu ümmetin sonradan gelenleri önce gelenlerine lanet ettiği vakit kim bir hadisi söylemez, ketmederse yani gizlerse Allah'ın indirdiğini ketmetmiş, gizlemiş olur. Bu hadis Buhari'den rivayet edilmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselam insanlara akıl dağıtacaktır. İmam Muhammed bin Ali el-Bakir aleyhisselam dedi ki: Mehdi'nin hükmettiği süre içinde akıl insanlar arasında öyle bir dağıtılacak ki evinde oturan dini eğitim almamış bir kadın bile Allah'ın kitabından ve Allah'ın Resulü'nün sünnetinden ve yüksek, mükemmel hüküm verecektir. İmam Zeynul Abidin aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bizim kaimimiz yani Hazreti Mehdi aleyhisselam ile Allah'ın Resulleri arasında bir takım benzerlikler vardır. Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Eyüp aleyhisselam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin her biri ile bir benzerliği vardır. İbrahim aleyhisselam benzerliği vardır. Kemalüddin sayfa 322 31. babin 3. hadiste bu rivayet edilmiştir. Hazreti Ali bin Hüseyin Zeynel Abidin aleyhisselam şöyle buyurur. Kaimimizin Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğumu insanlara gizli kalacaktır. Yani doğduğu zaman gizli olacak, kimseden söylenmeyecek. Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışı ile ilgili anlaşmazlıklar olacaktır. Yani Hazreti Mehdi zuhur ettiğinde anlaşmazlıklar olacak. Yani bunu da çoğunlukla bazı alimler kabul etmeyecekler. Onun tabii onun hangi niyetle kabul etmediklerini ancak Allahu Teala bilir.
11. İmam Hasan Asgari dedi ki, Allah'ın peygamberinden sonraki imamları kabul edip Mehdi'yi inkar eden kişi tüm peygamberleri kabul eden ama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi reddeden kişi gibidir. Ve her kim Allah'ın peygamberini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi inkar ederse Allah'ın bütün peygamberleri inkar etmiş gibi olur. Bizim sonuncumuza itaat etmeniz birincimize itaat etmeniz gibidir ve sonuncumuzu inkar etmeniz birincimizi inkar etmeniz gibidir. Dikkat edin. Doğrusu Mehdi için Allah'ın korudukları dışında tüm insanların şüpheye düşeceği bir gaybet olacaktır. Arkasında İsa bin Meryem'in namaz kılacağı kaim, Hazreti Mehdi aleyhisselam dışında biz ehli beytten olan hepimizin boynunda zamanın tağutunun, Allah'ın hükmünü tanımayan her varlık, güç ve şeytan. Tağut, Allah'ın hükümlerine karşı gelen kişilere denir. Bu insan da olur, şeytan da olur, firavunlaşmış kişiler de olur. Burayı tekrar okuyalım. Mehdi Aleyhisselam'ın dışında biz Ehli Beyt'ten olan hepimizin boynunda zamanın tağutunun, Allah'ın hükmünü tanımayan her varlık, güç, şeytan biatı olacağını, Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde dinsizliğin hakim olacağını, hemen herkesin bu sisteme bağlı olacağını bilmiyor musunuz? Yüce Allah onun veladetini, zuhurunu gizleyecek ve şahsını saklayacaktır. Böylece o Hazreti Mehdi zuhur ettiğinde kimsenin biatı, yani tabi olmak, Hazreti Mehdi biat etmek, tabi olmak onun boynunda olmayacaktır. Hasan bin Münzir'in Zürare'den naklettiğine göre İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam sonunda şöyle buyurdu. Vallahi sonunda sahibiniz Hazreti Mehdi aleyhisselam mutlaka zuhur edecek ve boynunda hiç kimsenin biatı olmayacak. Şeyh Muhammed bin İbrahim'i Numani Gaybeti Numani eserinde sayfa 402'de bize nakletmiştir. İbrahim bin Ömer'i Yemani der ki, İmam Ebu Abdullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Kaim, Hazreti Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde. Arkadaşlar Yemani der ki demiştik ya, Yemani Hazreti Mehdi'den önce gelecek olan son komutan. Yani Hazreti Mehdi aleyhisselama zemin hazırlayacak kişi.
Bunu da Yemani, bir nevi de Yamani derler. Hazreti Mehdi'ye zemin hazırlayacak kişiye Yemani, bir rivayette Yamani derler. Hatta Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde bu Yemani'den, son komutandan Peygamber Efendimizin emanetlerini bu Yemani'den alacak Hazreti Mehdi aleyhisselam. Bu da son komutan olacak. Hazreti Mehdi de son imam, 12. imam olacak. Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde, ortaya çıktığında boynunda hiç kimsenin biatı olmadan zuhur edecektir. Şeyh Muhammed bin İbrahim'i Numani Gaybeti Numani eserinde sayfa 218-219'da rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Her zamanda ümmetim için ehli beytimden bir adil vardır. Onlar sapıtanların tahriflerini, batıl ehlinin batılını, cahillerin yorumunu, bu dinden uzaklaştırırlar. Duyun ki doğrusu sizin imamlarınız sizi Allah'a götüren elçilerdir. Öyleyse iyi bakın ki sizin elçileriniz kimlerdir? İnsanlar Kur'an'ı kendi nefislerine göre yorumladıkları zaman Hazreti Mehdi aleyhisselam onların düşüncelerini Kur'an'a doğru yönlendirip onu Kur'an'ın gerçeklerinin hizmetine sunacak, sonra sizi kitap ve sünnetin nasıl unutulduğunu gösterecek ve onun canlı anlamlarını ihya edecektir. Şimdi arkadaşlar gerçekten bazı alimler, yani hani öyle alimler çıkacak ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı karşı gelecekler. Bir de bu kişi, bu alimler de halkın istediği gibi, isteği gibi fetva verecekler. Hani ayetlere, hadislere işte evde köpek beslenir mi? Beslenir diyecekler. Yani böyle fetva verecek. Halkın istedikleri gibi fetva verecek. İşte bu alimler de, yani bundan önceki videomuzda söyledim, onlar ahir zamanın en büyük fitnesini başlatacak olan kişiler olacak. Bunlar da cehennem ehli olacak. Allah korusun. Yani şu andaki alimlerimizi demiyoruz yani. Ama böyle alimler çıkacak. Yani insanların çoğu, zenginlerin böyle fetva, hani Fetvasına zenginlerin yorumunu göre, istediklerini göre fetva verecek. İşte bu haram, bu helal, o helal, bu haram. Belki de haramı helal diyecek. Evin içinde köpek beslemek haram. Helal dediği zaman zaten bu hadislerde kaç tane hadiste evin içinde köpek beslemenin haram olduğu söyleniyor. Hatta evin içinde köpek besleyen kişinin her gün 2 tane sevabı silindiğine Peygamber Efendimiz 1400 yıl önce bizi söylemiş. Onun diyor her gün 2 tane hasleti silinir. Evin içinde köpek besleyen. Bunu helal diyen bir kişi, bir alim. Yani ne olur sizce? Dinden çıkmış fasık olur. Varacağı yer cehennemdir. Yani 2, 2 daha 4. O yüzden Kur'an'da ne yazıyorsa odur. Şimdi biz Hazreti Mehdi, bizim Müslüman olarak en büyük özelliğimizden biri Allahu Teala'nın bütün peygamberlerine iman getirmişliktir. En sonunda da son peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Ondan sonra peygamber gelmeyecektir. Hazreti Muhammed aleyhisselam da sallallahu aleyhi ve sellem de yani sadece Müslüman alemine gönderilmiş peygamber değildir arkadaşlar. Bütün dünya alemine. Kim gitsin bir Yahudi, bir Hristiyan, bir putperest, bir ateist, bir deist ona iman getirsin, Müslüman olsun, onun peygamberidir. Yani bütün insanın oğlunun 18 bin alemin peygamberi. Hazreti Muhammed, hatta cinler aleminin, bilmediğimiz başka alemlerin de peygamberi. Çünkü cinler Peygamber Efendimizin yanına gelip Kur'an okuduğu zaman Kur'an dinlemeyi geliyorlardı Müslüman cinler. Yani ne diyeyim, ama Peygamber Efendimiz benim diyor işitip de benim peygamber olduğuma, son peygamber olduğumu işitip de iman getirmeyen cennete giremez diyor. Allah'ın biri olduğunu inanmak bile kurtarmıyor. Yani kelime-i şehadete tam manasıyla yerine getirmemiz lazım. Allah'ın bir olduğunu, ondan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın kulu ve Resulü, peygamberi olduğuna. İkisini bir aynı anda iman getirmemiz lazım. Ondan sonra Allah'ın yasaklarından kaçıp yapmak istediği, bizden ne istemişse Allah-u Teala ona ibadetlerimize yerini getirmemiz lazım. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ama Allah'a inanıp da peygamberi inkar eden kesinlikle cennete giremez. Buna emin olabilirsiniz. Hani o niyetle, o düşünceyle vefat ederse.
Ha belki ileriki, şimdi ben misal haşa ben peygambere inanmıyorum. Ondan sonra o da bizim gibi insan diyorum. Bu düşünceyle ölürsem cennete giremem. Ama tabii ki Allah vakit verirse, tövbe nasip ederse, ileriki vakitlerde, ileriki zamanlarda inanırsam, ikisini de tasdik edersem, Allah'ın birliğini, varlığını, peygamberin, Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğunu, bütün peygamberle inanır, tasdik edersem, Allah'ın ibadetlerini de emirlerini de yerine getirirsem cennete hak kazanmış olurum. Bunu da hep beraber. Allah şeytanın şerrinden, kötü düşünceli alimlerden, alim görünüp de içinde kıyamet kopan kişilerden korusun. Videolarımız devam edecek. Mutlaka bizi takip edin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Dilimiz dolandıysa affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Envarul Aşık'ın kitabından size anlatımlarım olacak demiştim. İki tane video paylaştım. O videolarımıza mutlaka dinleyin arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.